Milyonluk mal varlığını T S K'ya bağışlayan öğretmen ruh sağlığı hastanesine yatırıldı. Adana'da otuz yıldır tarih öğretmenliği yapan Nevin Vurunbiği, babasıyla yaşadığı sorunların ardından iki evini, iki aracını ve yaklaşık iki milyon liralık birikimini Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağışladı. Ancak babasının açtığı vasi davası kapsamında hakkında psikoz teşhisi konulan Vurunbiği, polis yönüğünde ruh sağlığı hastanesine yatırıldı.
Mal varlığımı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne vasiyet ettiğim için babamın açtığı bir vasilik davasından dolayı buradayız. Mahkeme kararıyla e, buraya gönderilmiş bulunmaktayız. E, gelmek istemezse polis zoruyla gelineceği kararı alınmış. Alnımız açık, e, başımız dik. E, geliriz. Neyse gereğini e, mahkemenin kararını uygularız. Durumu e, ispat edeceğiz inşallah. Tekrar heyete girilecek ve e, heyet sonunda yatışın yapılıp yapılmadığına karar verilecek. İnsan üzülüyor tabii ki. E, hele de bu en yakınından gelince bu karar. Ama öyle olmadığını tüm Türkiye biliyor, ben biliyorum. İnşallah alnımızın akıyla çıkacağımızı düşünüyorum.